Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Esenyurt TV ekibi olarak İstanbul Esenyurt Üniversitesi MyFest 2015 Bahar Şenliklerindeyiz.
Program çok güzel. Esenyurt Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz.
Esenyurt Belediyesi'ne teşekkürler. Çok güzel. Sürekli olmasını diliyoruz.
Esenyurt Üniversitesi'nden geliyoruz ve Esenyurt Belediyesi'ne teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Esenyurt Üniversitesi'nden geliyoruz. Çok eğleniyoruz. Düzenleyenlere teşekkür ederiz.
Çiçekler kapında sırılsıklam, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Elini böyle. Elini biraz ya. Hep birlikte. Kendimden çok sevmedim aşkı kimseyi. Dünya dursa unutmam asla gelsin. Herkes olduğu yerde. Şimdi gönül artık gönül kadar aşkını bende yok. Berbat ettin kendini bilmez her şeyi. Bir sabah uyanınca ağrısı yaş için ne çok acı çekmişiz. Yılları feda edip, her şeyi feda edip, yalnız onu sevmişiz. Şimdi
Gümüşyaka'daki daha önce kullandığımız, 5-6 yıl kullandığımız kamp alanında bugün Esenyurt Üniversitesi gençliği gün boyu piknik yaptı, eğlendi. Yıl boyu bütün yorgunluklarını burada attılar ve atmaya çalışıyorlar. Şu anda da sanatçı eşliğinde eğleniyorlar. Kendilerini yaza alıştırıyorlar. Zaten yorgunluk bitti. İmtihanlar işte bu dönemde. Hem imtihanlara bir motivasyon oluyor, hem de çocuklar kendi enerjilerini atıyorlar. Keyifli bir gün, keyifli bir akşam. Çocukları tebrik ediyorum. İyi de eğleniyorlar.
Üniversiteler sosyal kurumlardır. Bugünkü program birinci Esenyurt'un şenlik programı. Bunun yapılmasında öğrencilerimizin çok istekli olduklarını gördük ve Esenyurt Belediye'mizin bize tahsis etmişliği bu güzel mekanda bunu bugün gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimizin mutluluğu bizi çok mutlu etti. Bu nedenle Esenyurt Belediye'mizin başkanına ve bütün yetkililerine bu nedenle teşekkür ediyoruz. Nice Şenliklerde bu mekanı kullanacağımız görünüyor. Böyle bir mekanın Esenyurt'un dışında olması Esenyurt'u buraya kadar taşımıştır. Biz Esenyurt'un sınırlarının bugün Gümüşyaka'dan başladığını görüyoruz. Esenyurt Belediyesi'nin bu destekleri nedeniyle üniversitemiz hızla gelişmektedir. Sosyal yapıyla birlikte kaynaşmaktadır. Yarın mezun olacak öğrencilerimiz bu mekanlarda bize hizmetler verecek şekilde yetiştirilmektedir. Öğrencilerimizle halkın kaynaşımında belediye bir aracılık etmektedir. Bu nedenle bu tür toplantıların, bu tür sosyal kaynaşmaların çok önemli olduğunu, eğitim öğretimin yanında bu tür faaliyetlere de devam edeceğimizi diğer yöneticimizlerle birlikte önemsiyoruz.